Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta sizlerle birlikte. Sevgili balıklar demeden önce birazcık kendimizden bahsedelim. Çünkü geçtiğimiz hafta e, video çekemedik. Çekemedik çünkü ağır bir grip geçirdim. Bayağı böyle sesim soluğum çıkmıyordu. Çok istedim. Bir ara böyle bir kalktım, böyle hafif bir makyaj yaptım. E, videomuzu koyduk. Her şeyi böyle hazırlamaya çalıştık. Ama ben artık hiç takatım yok. Şöyle bir koç boğa diyemeden yani yıkıldım kaldım. O yüzden e, çekemedik. E, geçtiğimiz hafta onun için özür dileriz ayrıca. Çünkü çok fazla arayanlarımız, soranlarımız oldu ve çoğu da işte niye çekilmedi, neredesiniz, işte sizin videonuzu bulamadık. O yüzden arkadaşlarımızı evet bu konuda gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten çünkü beni arayıp sormaları, merak etmeleri, boşluğumu fark etmeleri gerçekten çok güzeldi. Sizi seviyorum arkadaşlar, iyi ki varsınız. Bu arada sorular vardı, çok ilginç sorular. Onları ben cevaplamaya çalıştım. İşte Venüs'ümüz Koç'taysa ne olur? İşte Merkür'ümüz İkizler'deyse biz çok mu konuşuyoruz? Gevezeler Merkür İkizler'den mi olur? Mars bize savaş mı verir? Ama en büyük olay yükselen burcumuza göre mi burcumuzu dinleyeceğiz? Yoksa kendi burcumuza göre mi? Tabii ki yükselen burcunuza. Yani kendi burcumuzda kişiliğimizi çıkarabiliriz ama günlük olaylar, haftalık, aylık, yıllık olaylar yükselen burcumuza göre. O yüzden hepimiz yükselen burcumuzu, doğum saatimizi bilmiyorsak araştırmayı, hiçbir şey bilmiyorsak birçok astrolog arkadaşlarımız da yapıyor, ben de yapıyorum. Replikasyon programları ile yükselen burcumuzu çıkarabiliyoruz. Yani sonuç olarak yükselen burcumuzu iyi veya kötü doğru bir şekilde bulmak zorundayız ve çaba sarf etmek zorundayız. Ve geldik sevgili yükselen burcu balık olanlar için. Sevgili balıklar, güneş sizin burcunuzda. Keyfini çıkarın. Çünkü güneş biliyorsunuz dokuz gezegen içinde. Bütün gezegenler güneşten kopmuş. Gökyüzündeki bütün ne varsa asteroidler, sabit gezegenler, gezegenler hepsi sabit yıldızlar. Hepsi güneşten kopmuş parçalar olduğu için sonradan soğumuşlar ve gezegene gezegene dönüşmüşler. Tabii ki astronomi bilgilerle bunları araştırdığımız zaman çok daha derin bilgilere sahip olabiliyoruz. Ama güneş bizim yaşam enerjimiz. dokuz gezegen içinde bize en fazla sıcaklık veren, kişiliğimizi en çok etkileyen biraz egosal bir gezegen. Konu balık burcuların bu dönem biraz egolu davranmalarına, kendi istekleri doğrultusunda burnunun ucuna doğru gitmeleri söz konusu. Çünkü Satürn de onlara planlama yeteneği veriyor. Evet, balıklar bu ara müthiş planlar yapıyorlar, müthiş güç, güçlü hissediyorlar. Neptün onların artık hayallerini daha güçlü, Neptünlerin havada kalan düşüncelerini daha güçlü hale getirmek için uğraşıyor. Muhteşem bir enerji yumağı içinde sevgili balıklar. Peki balıklarımız başka neler yapmak istiyorsunuz? Bilinç altınızda aynı zamanda Venüs ve Satürn var. Gizli aşklar, gizli aşklar, Venüs ve Mars var. Gizli aşklar, aynı zamanda Plüton var. Derin duygular, eski ilişkileri birazcık kendi içinizde oturup düşünüyor musunuz? Ben nerede hata yaptım? Hangi konuları çok fazla kafama taktım? Nelerden vazgeçtim? Bir ruhani tarafınızda birazcık sıkıntı var. Evet, patlamış ve içinizde kalmış duygular var. Onu patlatarak ortaya çıkarmak istiyorsunuz. Bu arada Plüton sizi daha da derinleşiyor. Zaman zaman aşk konusunda depresyonik olabiliyorsunuz ama zaman zaman da kovanın verdiği, çünkü böyle kova biliyorsunuz aynı zamanda e, özgür bir burçtur. Misyonerlik ruhu çok kuvvetlidir. Toplumsal bir burçtur. Ve kova biliyorsunuz aynı zamanda boğa burcunda ilerliyor. iki bin yirmi altı senesine kadar boğa gibi bir kova düşünebiliriz. Sizin de sevgili balıklar on ikinci evinizde daha sistemli, daha düşünceli, daha kaliteli konularla ilgileneceksiniz. Bu arada evet, boğalardan size gelecek olan çok güzel bir yüksek volüm var. İletişim eviniz muhteşem çalışıyor. Uranüs sürpriz konular sizlerde. Evet, pazartesiye baktığımız zaman kariyer eviniz çok önemli. Özgürce davranıyorsunuz, özgürce işler yapacaksınız. Sözünüzü ve özünüzü hiç kaçırmadan çevrenize rahatça kendinizi lanse edeceksiniz. Salı, çarşamba ve perşembe sosyalliğiniz çok çok önemli olacak. Cuma ve cumartesi günü kafanız çok dalgın olacak. Aman dikkat edin küçük kazalara. Ama pazar günü evet dolu yeni ay sizin burcunuzda. Muhteşem bir enerjiyle çığlık çığlığa kendinizi gösterebilirsiniz. Müthiş bir enerji akımı içindesiniz. Muhteşemsiniz. Hafta sonu her şey pazar günü olumlu bir şekilde size dönüşecek. Yine de siz dikkatli olun. Abartmayın hiçbir şey diyoruz. Balıklar, siz seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.